Everything Everywhere All At Once o kadar iyi mi? Danilellerın yeni filmi Her Şey Her Yerde Aynı Anda vizyonda ve ismi o kadar uzun ki videoda filme Everything diye hitap etmek lazım. Kısa tutmayı seçtik çünkü bu filmle ilgili söylenecek pek çok söz yok. Ya beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz tipinde bir film var karşımızda. Everything Letterboxd'da şu ana kadarki en yüksek puanlamaya sahip. Yani kabaca gelmiş geçmiş en iyi film diye geçiyor. Peki gerçekten öyle mi? Tabii ki hayır. Bu sıfat hala Çizmeli Kedi filmine ait. Yine de filmi açılış haftasında izledik ve hızlıca konuşmak istiyoruz. Biz kesinlikle filmi abartıldığı kadar beğenmedik. Süresini iyi kullanamadığından ve saçma, absürt olmanın iyi bir hikaye anlatma aracı olduğunu düşündüğünden tam potansiyeline ulaşamadığını düşündük. Gelmiş geçmişi bırakın, tüm senenin en iyi filmi bile değil bizce. Filmi çok sevdiyseniz ya da bayıldıysanız lütfen hemen dislike butonuna zıplamayın. Çünkü biz Everything'i sevmemiş olabiliriz fakat bu filmin kötü olduğunu ya da izlememeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Everything'i beğenmesek de kesinlikle izlemenizi öneririz. Özellikle Rick and Morty tarzı yapımları seviyorsanız bu film sizi memnun edecektir. Biz sinematografiden, aksiyondan ve prodüksiyon dizaynından memnun kaldık. Film stilistik ve bakması çok dolu bir film. Birebir aksiyonlar da muazzam çekilmiş. Paralel evrenler büyük bir franchise filmi gibi değil, kişisel bir hikaye olarak ele alınmış. Kamera açıları ve farklı evrenlerin iç içe geçmiş kurguları da harika yapılmış. Teknik olarak güçlü bir film var karşımızda. Biz filmin ikinci perdesinin sonuna kadar eğlendik. Tempo yükseldi ve eğlence katlandı. Duygusal yük ise Waymond ve karısı arasındaki sahnede tavan yaptı. Buradan Waymond'a geçiyoruz çünkü filmin en iyi performansını o çıkarıyor. Kendisi daha önce Indiana Jones 2'de oynamıştı. Evet, yıllar sonra Hollywood'a geliyor ve uzun yıllar adından söz ettirecek. Bu performansı ne kadar övsek az olur. Filmi taşıyor desek yeridir. Ana karakterimizi oynayan Michelle Yeoh'un performansının da çok iyi olduğunu söyleyelim. Bu kadar farklı, kompleks ve iç içe geçmiş yaşamları akıcı bir şekilde oynamak kolay değil. Bize göre filmin en zayıf yönü süresiydi. Tekrar eden senaryo, komik olmayan espriler ve son 30 dakikası. Özellikle son 30 dakikası. Everything'in son perdesi uzun süredir izlediğimiz en yavaş, materyalini sakız gibi uzatan ve geldiğini 100 kilometre öteden görebildiğimiz cümleleri saatler sonra büyük bir anmış gibi gösteren bir son perde. Fakat filmin hepsini sonuna göre yorumlamak ilk saatlerine haksızlık olur, değil mi? Özellikle yabancı mecralarda filmin komedisinin altın olduğu konuşuluyor. Komedi subjektif olduğundan buna diyecek bir şeyimiz pek yok. Ama yapılan esprilerin 10 tanesinden en fazla 2 tanesine güldük. Fakat dediğimiz gibi günümüzde bir şeye bağlanmayan yönetmen filmlerinin sayısı azaldı. O yüzden beğenmesek bile Everything kesinlikle izlemeye ve üstünde konuşulmaya değer bir film. Bu tür filmlerin bitmemesi önemli yani.
O yüzden kesinlikle izlemenizi öneriyoruz. Her şehirde vizyona girmediğini öğrendiğimizde bu durum sinirimizi bozdu. Fakat eğer Her Şey Her Yerde Aynı Anda yakınınızdaki sinema salonunda oynuyorsa biz kesinlikle vaktinizi ayırın ve izleyin deriz. Peki eğer izlediyseniz nasıl buldunuz? Gerçekten de gelmiş geçmiş en iyi filmlerden mi? Gelin yorumlarda konuşalım. Ayrıca 300 abone olmamız da çok az kaldı. Bize katılmak isterseniz alttaki kırmızı abone ol butonuna uçan tekme atabilirsiniz. Görüşürüz.